Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Bugün biz arkadaşlar dışarıya çıktık şu an.
Akşam yemeği için dışarıya çıktık. Biz akşam üçümüzü vloglayalım dedik.
Evet. Ve evet.
A V M'ye geldik.
Ya bir türlü geçemedik şu an.
Evet. Şu an bizimkiler önden yürüyor.
Terledim ya.
Ailecek gittik şu an.
Üstümüz şöyle arkadaşlar, tek giydim.
Gidiyoruz. Kombinimizi gösteririz ya. Ne yiyeceğime daha karar veremedik daha.
Evet. Benim ilk yemek mi yiyeceğiz? Çünkü ailecek geldik resmen.
Gezeriz biraz da.
Evet.
Akşam çok yamulttum kamerayı. Küçük tripod da aldım yanıma masaüstü.
Onu ona taksaydık keşke, daha iyi olurdu.
Ama içeride uyarırlar şimdi daha çok dikkat çeker.
Öyle. Ve içeride görüşelim arkadaşlar biz.
Evet. Söyledim. Evet arkadaşlar, şu an karar verdik yani.
Evet arkadaşlar. Evet, yemek bölümündeyiz şu an.
Yani ailecek bir köşeye bölündük.
Üst kattayız.
Kardeşlerim pizza yemek istiyor. Biz İskender. Ablam, abi, benden kebap, Adana kebap, Hasan Usta'dan yemek istiyor herhalde.
Kebap. Evet.
Ama tam belli değil onlar.
Biz şu an
Şu an ablam peşinden gidiyoruz. Yine altına değiştirecek.
bak değil, herkes bize bakacak şu an tuhafta.
Şey kararsız kaldı.
Ve yemek alırken sizlere çekeceğim arkadaşlar, göstereceğim.
Yine de göstereceğim vallahi.
Hı hı, yine göstereceğim bile.
Evet arkadaşlar, şu an bebek bakım yerindeyiz. <laughs> Ne?
Nasıl çekeyim?
İlaç. Kalktı. Tutuşu gözüküyor. Bilmiyorum ne böyle.
O biliyorsa.
E bu tripodla ben dışarıda çekmem arkadaşlar.
Ay.
Tuğçe çekerse çeker. Düşür.
Böyle. Ama daha iyi çekmiyor mu?
Gözüktü. Evet, iyi gözüküyor. Halime çıkar.
Evet.
<laughs> Niye çekiyorsun halime?
Geç.
Böyle çekme beni.
Tamam.
Öyle çek, sen bilirsin ama herkes güzel.
Kapatacağım.
Evet, duruyor.
Gidiyoruz.
Ama çok saçma.
Evet arkadaşlar, şu an bebek bakım odasından çıktık.
Ve çok ses var ve çok kalabalık.
Bizimkilerin yanına gidiyoruz. Saçım da kabarıp kabarıp duruyor. Öyle şu an sizi TikTok'ta taktım bu arada. Böyle yürüyoruz.
Yani herkes bakıyor, kapat şunu.
Ve orada görüşelim biz. Netleştirdik, biz İskender yiyoruz bunun içinde.
Abim de burada.
Abim arkada.
O bize alıyor, ısmarlıyor bütün aileye.
Abi görmüyor şu an. Her neyse öyle.
Yürüyor.
İskender yiyeceğiz bu içine biz. Büşra ile Esra pizza.
Çok ses var. Keşke mikrofon olsaydı.
Evet ya, mikrofon olsa daha iyi olur. Öyle. Evet arkadaşlar, Burçin burada, İskender'e geldik böyle. Şimdi sıradayız böyle. Burçin, en sevdiğim yemek. Ben de İskender yiyeceğim.
Çok ses var. Ne olacak bu ses bilmiyorum. Belki aşağı katlar sessizdir.
Ve kanalımıza arkadaşlar like atmayanlar varsa like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Sıradayız. Evet arkadaşlar, abim ödemeyi yaptı ve gitti. Şu an Burçin'in elinde fiş. Göster.
Ee, bizimkiler üç kişi de e, fiyat şurada yazıyor.
Ne kadar tuttu?
dört yüz doksan.
beş yüz resmen.
İşte bizim yani diğer üç kişi de kebap yiyecek Hasan Usta'dan.
Böyle bekliyor.
Biz geçen yediğimiz için yemeyeceğiz.
Kameraya bak. Aa, Burçin eşki sıktı salatalara. Şu anlar eşkisi sıkıyor. Burçin'e bizim yiyecek bunlar. Ha. Burçin burada. Evet arkadaşlar, biz şu an masaya oturduk. İki kardeşim de şu an pizza yiyor.
Diğer kişiler de Hasan Usta'da. Hasan Usta'ya gördüler karşıda.
Evet.
Onlar da söylemiş olayım.
Şöyle etraf kalabalık.
Ve şu an arkadaşlar yiyeceğiz. Biri bizi tanıyor mu diye böyle bunlar acaba kim ünlü mü diye bakıyor gibi gelmiyor mu insanlar? Böyle şu an, şu an masa mı oynuyor kamera?
Biraz yanıma gel.
Masa sallanıyor olabilir. Ve biraz çekelim. Ama bu tripod işe yarıyor. Fazla bence konuşmayın sesini. Arkadaşlar yemeğimi yedim. Şu başımda niye burada sivilce çıkmış? Böyle bir şey çıkmış. Aa, ne oldu? Ruj kırıldı ilk defa.
Nasıl oldu lan bu?
Ki niye masaya düşürdün?
Ben
Bir şey yapmadım ki. Geri böyle süreceğim, yapacak bir şey yok.
Hayır öyle sürülmez.
Geri takabiliriz. Geri takılabilenlerden onlar. Bir geri takabilir misin?
Takala, takabilirsin.
Duymuyor ha. Tamam diyor. Böyle yedi, yedi arkadaşlar herkes yemeği. Böyle şimdi resim çekeceğiz. Çekildikten sonra görüşürüz.
Üstüm böyle duruyor. Rujun ucu gitti, olmuyor şurada.
Nasıl koptu anlam veremedim yani ilk defa yaşadım.
Evet. Ve ucu süremedi fazla.
Takılmıyor, denedim.
Takılmıyor.
Sapsız kaldım. Sürünmüyor ya.
Ve TikTok çekeceğiz ve resim çekeceğiz arkadaşlar bu şekilde. Şu an biz yemekten kalktık. Toy Shop'a girdik.
Toy Shop'a geziyoruz size de.
Ve arkadaşlar şu an etrafı geziniyoruz biz. Böyle.
Çok güzel değil mi?
Evet, yanıma getir.
Bak şapkası kapanıyor. Bundan çok istiyorum.
Çok güzelmiş.
Ne kadar mı?
Çok güzel.
Fiyatı yazmıyor.
Burçin de burada. Şu köpüşlere bakar mısınız? Ne kadar tatlı. Başka ne var? Bu da güzelmiş. Durun göstereyim.
Fiyat yazmıyor.
Bak Burçin, biber. Pepper.
Ki fiyatları yazmıyor.
Biber.
Nereden anlayacağız?
Bilmem.
Yazmıyor.
Arkadaşlar şu an Burçin'le biz peluşlara aşık olduk yani.
Ben fiyatları yazmıyor.
Evet. Ay şu küçüğü göstersene Burçin. Şunlara bak.
Çok güzel. Aa, şu büyük boy daha.
Bu çok komik. Yukarıda köpekler var. Mickey Mouse. Evet arkadaşlar, bunun fiyatına baktık. bin yüz yirmi dokuz. Böyle.
Bu tam benlik.
Evet arkadaşlar, Burçin en çok bunu beğenmiş.
Bir gün böyle bir şey alacağım, sarılacağım.
Tam Burçinlik ve benlik. Lina'nın yeni oyuncağını göstereyim size. Böyle yeni. Toy Shop'tan aldık. Ne kadardı bu?
yüz elli herhalde.
Ay çok tatlı, aynı senin gibi. Lina, Lina. Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun ya?
Evet arkadaşlar, şu an MediaMarkt'tayız.
Ses yapma iki saniye.
Şunların tatlılığına bakar mısınız?
Tuğçe sen bununla YouTube çeker misin mesela? Ben çekemem.
Ben çekemem.
Ben çıkarsam çekemem.
Ben öğrenmem lazım aslında ama ileride kamera almak çok istiyoruz.
Ama bak sabitleyici. Çok güzel. Bu kızamıyor herhalde ama otomatik bakıyor.
Çok güzelmiş. Evet.
Aa bu daha güzel. Bak aynısının örneği.
Hey, bunu bir videoda gösterdim ben. Ve şu an arkadaşlar buraya her geldiğimde size GoPro on iki ben çok istiyorum şundan.
Bak biraz gezdiriyor ses. on sekiz milyar.
Emin misin?
Bak.
Evet, çok iyi.
Ama U S B girişi var.
Çok istiyorum bundan ya.
Onu bir gün alacağız ve bir gün şu tripod'dan da alacağız.
Evet, evet inşallah.
İnşallah. Tamam mı?
Daha Burçin bu da güzel. Bunu da çok güzel.
Bir gün bunu da almak istiyorum.
Bu da GoPro'ya benziyor.
Ama sanki otuz iki milyar falan olur.
Gratis'teyiz, öyle geziniyoruz ve Kokoş'a girdik aslında. Orası ve kamerayı açmadım çünkü çok kalabalıktı. Ve Lina'ya bileklik aldık. Şimdi onu göstereceğim. Arkadaşlar Lina'nın bileğindeki bilekliğe bakar mısınız? Ay kameraya vurdu. Bakar mısın Lina? Böyle arkadaşlar gratis sepetine attı annesi. Göster, tut elinde.
Bunu arkadaşıma hediye olarak alacağım. Doğum günü geliyor. Sonra başka bir şey daha alacağım ama sonra alacağım.
Ben çok beğendim, evet. Elsi Vaki'de şu an. Birazdan eve geçeceğiz arkadaşlar.
Annem de burada.
Annem de burada.
Bu şekilde.
Evet.
Kaçtı kameradan.
Öyle.
Evet arkadaşlar, şu an şöyle çıktık, eve gideceğiz. Ve Başak de burada.
Hı hı.
Ve bebek arabası da burada Lina'nın.
Aldıklarımızı da evde göstereyim.
Aldıklarımızı evde de gösteririz. Zaten fazla bir şey almadık ama evde yine de gösteririz. Çantam nasıl parlıyor, markasını göstereyim ama şunu tutamadım ya, açamıyorum. Bunu açar mısın? Dur bir saniye.
Annem açıyor.
Tamam. Markası vardı ama bu. Sizlere göstereyim. Sadece şu demiri saçımı çok fazla yol, yoluyor. O oyunu seviyorum. O yüzden genelde saçım topluyken takıyorum. Bence dediğim gibi evde görüşelim. Biz bekliyoruz çünkü abimin Decathlon'a indi. Biz yorulduğumuz için buraya geldik. Bir de biz ayrı yeri gezdik. Şimdi seni çekeyim. Düzgündür, öyle yapma.
Yoruldum. Ay susadım ya.
Evet arkadaşlar, şu an eve geçeceğiz ve ben size etrafı biraz gösterdim. Ve evde görüşelim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Biraz bayağı dinlendik çünkü çok güzel bir şey aldık. Bunları da sizlere göstereceğiz. Çok büyük alışveriş oldu ama kıyafetleri en sonunu göstereceğiz.
Çok mutluyuz. Size göstermedik.
Ve dışarıdan <laughs> ses geliyor.
Ve arkadaşlar sizlere A V M'de fazla çekemedik çünkü çok ses çıkıyor. O yüzden çekmedim fazla.
Şunu en son göstereceğim. İlk bu abimin şeyini gösterelim. Bu da üç milyar falan gitti bunlara.
O bardağını kenara kat.
O spor yaptığı için A V M'de spor salonu.
Spor.
<laughs> Onu da söylemiş oldum.
Böyle ben bunları
Bunlara üç milyar bilmem ne verdi herhalde. Dur, fişi de var.
kenara katalım şuraya.
üç milyar on beş T L vermiş.
Adana çok sıcak arkadaşlar.
Bence geri poşetine kat.
Bir an önce tatile gitmek istiyorum.
Şey, geri poşetine kat.
Bence kalsın çünkü o dolabına katacak zaten.
Çantamı boşaltmış. Hediyeyi en son Gratis'ten iki poşetimiz var.
Şurada kalsın. Şu an var ya, bu tripod iyi ki almışız.
Annem saç boyası almış kendisine.
Annemin saçını boyayacağım arkadaşlar.
Bir de sabun kutusu almıştı. O da herhalde Büşra kendisinin olduğu için kendi buralardan bir yerde.
Dört tane almış. Hayır, hayır poşete katmış, karışmış.
Hı.
Öyle demişti. Saçını iyi toplamışsın.
Bir tane macun. Tam da rujumla uyumlu gibi değil mi?
Yol geç. Diş reklamında.
Ha, bu abimin şampuanı. Gratis'ten biz fazla bir şey almadık çünkü bizim makyajlarımız yeter. Bir parlatıcıyla rimel bitiyorsa bitiyor.
Bu Burçin'le bizim diş fırçamız arkadaşlar. Bunu tatile götüreceğim ben.
Bu da Esra ile Büşra'nın. Tatile gideceğiz ablamın oraya. Yani tatillik bir yer.
Evet, o yüzden aldım. Bir de Simgel'in fırçasını kullandım.
Senin hediyesini gösterelim mi ilk?
Aşırı iyi.
Şu an. Sonra abur cuburları göstereyim, sonra büyük hediyeyi göstereyim.
Tamam.
Ay büyük hediye diyorum, büyük aldığım şeyi.
Elçibaki'den aldık arkadaşlar. Hediye paketi bile arkadaşlar ne kadar biliyor musunuz?
üç T L, onu söyleyeyim, bir şey olmaz.
Ee, bunu anneme aldım bu tokayı. Bunu da arkadaşıma aldım.
Bu da arkadaşım.
Fiyatını söylemeyeyim çünkü hediye.
Bir tane arkadaşımız var arkadaşlar. O da Selin şu an.
Evet.
Yani sık görüştüğümüz ve sürekli konuştuğumuz kişi.
Ama başkaları da var tabi ama
Başkaları var ama buralarda.
mahalleden, yani siteden.
Sitede.
Siyah eşortman çok giydiği için Nike aldı.
Bence çok güzel. Ben beğendim yani. Ben bunu aşırı beğendim. Umarım kendisi de beğenir.
Yani hiç renkli yoktu onda. Hep düz tişörtler vardı. O yüzden böyle almak istedik.
Biraz renkli olsun. Çiçekli böcekli.
Kenara kat. Onunla çağıracağız vereceğiz hediyesini.
Zaten yaz geldi.
Çünkü biz onun doğum gününde burada olmayacağız.
Evet, burada değil.
Sıra bunları. Sen bu poşeti göster, ben bu poşeti.
Şu suyu dökebilirsin sen. Orada çünkü şey var ya.
Abur cuburlara da dört yüz beş yüz gitti arkadaşlar. Bunların fiyatını, hediyeleri söyleyemem.
Migros.
Gratisler ne kadar tuttu bilmiyorum. Ha bak, gratisten sabun kutusu buraya girmiş.
Şöyle. Bir tane cips alıştan poşeti oraya.
Böyle bir cips.
Sabunu.
Serhat'ın.
Ben sabunun kutusunu oraya atmışım da.
Evet. Evet. Kinder.
Bir sürü abur cubur arkadaşlar. Aslında bizim yemememiz lazım.
Sırayla göstereyim.
Kalorili.
Yani böyle çilekli puding dörtlü.
Bunu çok seviyorum. Bunu yiyenler varsa yorumlara yazın.
Evet, ben de. O da aynısı. Yani bir tane de aynısı var.
Dancing.
Daha çok kardeşlerimiz daha çok yiyor abur cubur. Dunkin.
Ben fazla yemiyorum.
Hep brownie. Bu kadar bu poşet. Geri kaçım hızlıca.
Şöyle göstereyim.
Şimdi
Bir de Lina'nın arkadaşlar bunları var. Bunları yiyor, seviyor. Şöyle.
son konuda katıp arkadaşımı çağıracağım gelirse.
Yes.
Sen bu kutuyu göster. İçini açmana gerek yok. Açtık. Dur bir saniye.
Arkadaşlar. Size markasını göstereyim.
Ve
Burası markası oluyor.
evet.
Şura.
Arkasında ve bilgisayar aldık. Çok güzel.
Yes.
Fotoğraflar açısından, videolar açısından iyi oluyor.
Aşırı iyi.
Bu da soğutucu.
Ve bize lazım arkadaşlar. Galerimiz video çekiyoruz.
Ve çantasıyla birlikte şöyle içini de göstereceğim.
Fotoğraf çok çekildiğimiz için flash atıyoruz.
Biz bunu kurduk geldiğimizde. Böyle çantası da var.
Evet.
Bizim evde bilgisayar çantası iki tane daha var.
Evet, fazla.
O hariç bunların hepsi kırk iki mi dedi? kırk iki bin falan bilmem ne tuttu arkadaşlar.
Evet civarı. Bilmiyorum, daha fazla da olabilir.
MediaMarkt'tan aldık. Keşke bunu çalıştırsaydık.
İnşallah nasipse.
Bu çok güzel arkadaşlar.
Evet.
Mavi ışık aynı şundaki gibi. Göster.
Bu boş gibi anne.
Aynı bunun aynısı ışığı.
Ben bunu açmaya çalışıyorum. Bunun içinden çıkartıp aklım gitti.
Bu açtık ya. Bütün fazla kutular garantileri hep içine kattık.
Açılmıyormuş.
Bu keşke takıp gelseydim. Ama çok zor arkadaşlar.
Neye?
Yorulduk. Başka videoda gösteririz ya.
Evet, görürsünüz. Mavi ışık yanıyor.
Bizi anlayışla karşılarsanız seviniriz. Şunu da göstereyim.
Çünkü sizi bu halimizle video çekiyoruz.
Ve ay
Bu sıcakta, bu odada. O bardağın öyle olacağı belliydi.
ve bilgisayar.
Çok güzel. Açalım, gösterelim.
Dur.
Bilgisayarı açıyorum şu an. Bakın. <gasps> Çok güzel.
Çok güzel.
Bizim ev bu üçüncü bilgisayar. Hep sürekli değiştiriyoruz genelde.
Hayırlı olsun diyoruz ve darısı herkesin
Bu da inşallah kalır. İstediği olur.
istediği olur, nasip olur inşallah.
Hoş geldiniz diyor bize. Şöyle göster.
Ve bunu kapatalım mı?
Bu şekil.
Ve gördüler. Tamam, kapatıyoruz. Ama çok güzel.
Oyunlar yüklüyoruz ama biz en çok da Tuğçe ile Ateş ve Su oynayabiliyoruz bu arada.
Su. Ben fazla bilmiyorum oyun.
Ben Google'dan film falan izliyorum.
Esra.
Video editleri öğreneceğim bununla.
Evet.
Öğrenirim inşallah. <laughs> Ama bir video edit programı satın almamız lazım.
Tokalara bakalım mı? Hiç bakmadık. Açıp.
Annemkine bak. Hediye olanı açma. Annemki. Fiyatını görmesinler ama Tuğçe.
Okey.
Mousepad'in şeyi. Yani öyle bir şey herhalde deniliyor. Ve bu çanta çok dizayn edilmiş. Bu soğutucu makinenin kablo bağlayıcısı. Bilgisayara bağlıyoruz şöyle. Bu da mouse'un, yani farenin.
Çok iyi.
Başka fareyi nereye kattı? Ve çanta aşırı büyük.
Oha, çok güzelmiş.
Çıkardıklarımı geri katayım. <gasps> Bayağı da iyi.
Aa, kahve.
Kahverengisi de varmış. Bakın. İyi mi peki kendileri, iyi mi tokanın?
Çok güzel. Bak.
Oo, iyiymiş.
Yani iki tane bağlı yeterli. Zaten çok sıkı.
Yani iyiymiş derken yani fiyatı biraz vardı arkadaşlar. Yani değilsin demek istedim. Var değil mi bence? Bir tokaya göre vardı.
Evet, pahalı. Bir toka için var.
Yani L C Waikiki'den aldık onları. Katayım ki.
Yaşlar gördü bu sahil.
Şarj aleti var bilgisayarın. Biz genelde ayrı katıyoruz ki bozulmasın.
Biz burayı toplayalım.
Gıdıklamayı.
Sivilcem çok kötü.
Toplayalım. Kolamızı katalım.
Öpüldünüz.
Ve arkadaşımın hediyesini paketleyeyim ve sonra size açayım.
Ve Burçin'le bir gün arkadaşlar biz Burçin'le shorts çekiyoruz Instagram'a, TikTok'a video.
Evet, lütfen Instagram'dan takip edin, yazın, çok güzel video gelecek.
O video da devamını var çünkü denizde çekmemiz lazım devamı.
Evet, bu ayın yirmi beşinde gidiyoruz.
Geçişli. O yüzden takipte kalın.
Uçuyoruz diyecektim. Allah söyletti ama oraya da uçak yok.
Evet, uçak olsa uçakla giderdik.
Evet.
Ee, görüşürüz.
Çok zor yol. Makyajım duruyor ve biz ilk defa Yalan dizisini izledik. Bugün aşırı güzel, izlemeyenlere tavsiye ediyorum.
Evet. Başrol zaten.
Şu an birinci bölümdeyiz hala ve bu tavsiyeyi veriyorum size.
Çok bayıldık yani.
Şu an bundan yiyeceğiz. Arkadaşımız daha gelmedi, gelecek ve Coca-Cola içeceğiz ama ben Pepsi'ciyim, bunu unutmayın.
Yolda. Evet. Aslında kola arkadaşlar çok iyi değil. Sağlıklı, siz içmeyin.
Ama biz çok seviyoruz.
Biz seviyoruz, mecbur içiyoruz. Öyle.
Tuğçe, ben bulamıyorum o tabakları. Küçük.
Arkadaşlar deniz TikTok'ta bir tane böyle şu video akım olmuş. Denize dalıyorlar ya.
Kızlar bir derece olunca bilmem ne.
Evet. Onu biz denize gittiğimizde biz de çekeceğiz. O yüzden Instagram, TikTok, YouTube'da kullanıcı adımız bütün hepsi aynı.
Oha, yok olmuş. Tuğçe yok.
Burçin Tuğçe. Şey Burçin Tuğçe.
Size çay bardağı göstereyim mi bir tane bakın.
Kocaman.
Annem evi arkadaşlar çay bardağıyla doldurdu.
Cidden büyük. Dur normalini göstereyim. Bak normaline bakın. Ortası. Bir de küçüğüne bakın.
Yorgunum senin. Bir tripod arkadaşlar biraz yükselseymiş çok iyi olurmuş.
Ve bunun bir tanesi kayboldu.
Öyle.
Kırılmadı.
Bizim evde arkadaşlar ne oluyor?
Ki bulamadım. İnşallah kola bardağını çıkar. Bulamadım ki ben tabaklarımı. Annem bu evin eşyasını çok değiştirdiği için bulamıyorum yani.
Adını dağlara yazdım. Kaç tane Burçin?
Maalesef.
İki tane var.
Ve bu arada arkadaşlar siz de yorumlara yazın. Siz kola alırken size bardak ya da kase veriyorlar mı? Bize şöyle bardaklar veriyorlar Pepsi. Coca-Cola bardağı da bizim market veriyor buradaki.
Bunları kullanıyoruz. Bardak.
Ve bunları da kullanıyoruz. Kola içerken büyük oluyor. Ve bu aralar bunu veriyorlar bakın. Coca-Cola'nın yanında bir de bir bardak veriyorlar. Coca-Cola da yazıyor. Size de göstereyim.
Çerezlik yani kullanabilirsiniz istediğiniz şekilde.
Nadım da güzel yenilir. Coca-Cola yazıyor tabii ki de. Diğer Coca-Cola bardağını gösterseydim keşke. Çok hoşuma gitti bu kaseler. Coca-Cola'ya geçmişler, bunu veriyorlar.
Ay bacaklarım yorulmuş cidden, onu fark ettim şu an. Yani bin kez söyledim ama harbiden yorulmuşum.
Maalesef bunlara katmıyorum. Tabak bulamadım.
Ciddi misin Burçin?
Bize katmıyorum ki. Bize şu kalpliğe katmıyor ikimize.
Onu kime kattın? Ay.
Bilmiyorum, vereceğim. Onda değil. İyi ki bitti. Omuzlarımdan koca bir yük gitti.
Kaçacak.
Ve yarın temizlik günü, temizlikten seviyorum ama yoruluyorum. Ve arkadaşlar biz sabah rutini çekmiştik ya, kaples gibi şeyin bu şeyi çıktı. Biz yine aldık, çok sevdik tadını.
Ay ayağımı böcek ısırmış. Yemiş. Of ya, canım acıdı. Annem Survivor arkadaşlar deli gibi izliyor hep.
Ve biz yalanın izleyeceğiz.
MasterChef'i de.
Ve nedense Survivor hep yanında bırakıyoruz biz sonunda.
Işığa aşık oldum şu an. Bak kızım bana.
Arkadaşlar siz bilgisayardan edit program biliyorsanız video edit programı yorumlara yazın.
Aşkım. Yes.
Capcut yazmayın.
Yes.
Bu arada.
Saçımı bugün çok beğendim. Bozulmadı. Wax iyi oldu.
Değil mi?
Altı Introduction.
Tanışma tanıştırma.
İngilizce seviyem. Ve biz geçelim içeriye artık ya.
Evet.
İçeriye geçelim ya. Burçin ya.
Telefonumda... Ay arkadaşlar bu iki kere düştü.
Şu an sizi tripodda tutuyorum ama korkuyorum.
Sanki zengin. Çok zengin gibiyiz.
Bir de bir Burçin düşürdü.
Her şeyi düşürüyoruz. Sakar değilim ha bu arada.
Esra da bebek arabasıyla üstünden geçiyordu.
Evet.
Bak tripodu sevdim. Ağır olduğu için telefon şu an
Yani öyle dememin sebebi iPhone'lar pahalı arkadaşlar. O yüzden öyle diyorum. Bence bir telefon olarak pahalı.
görebiliyorlar mı acaba buradan?
Şey aynadan göstersene neyle tuttuğunu buzdolabı camının aynasından.
Şu an zor duyuyor.
Gel.
Gözükmeyebilir, oranın ışığını aç.
Gözüküyor. Nasıl?
Bütün dolaptaki izleri gördüler sağ olsunlar. Yarın temizlik var.
Parmak izi kalıyor.
Bir gün uğraşmıyoruz. Kola alacağım.
Hadi ben gidiyorum ya. Yine geleceğim.
Şam'ı ben nasıl götüreceğim?
Öyle mi gireceğim? Esra, işte onlar konuşuyorlar, seni sevmiyorlar ya, o yüzden diyorum.
Karanlıktayız.
Evet arkadaşlar, bizim videomuz buraya kadardı çünkü peki kola içip zaten gösterdik.
Öyle kola içeceğiz. Sonra dizi izleyeceğiz.
Yalanı izleyeceğiz. Sizler de izleyin, tavsiye ediyorum.
Çok komik. O değil, ben videoda sürekli iki üç kez dedim bacaklarım bugün çok yoruldu diye.
Ve,
Dedikten sonra ayağımın kanadığını gördüm yani.
ve göster. Ayağını göster.
Ayağa mı kalkacağım?
Evet.
Şöyle. Yara bandı yapıştırdım.
Direkt büyüttü Tuğçe olayı biraz küçük yarayla.
Ay kanıyor ama hala.
<laughs> Ay arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Ne tür videolar istiyorsanız yorumlara yazın.
Baksana. Kanıyor.
Tuğçe yarasıyla meşgul şu an. Başka bir videoda görüşmek üzere. Zaten yapacağız.
Nazarın gözünü seveyim ama sevmiyorum.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Videoda daha demişim.